Selamlar. Bu videoda bir tane hikaye yazacağız arkadaşlar. Nedir bu hikaye? Bizim cebimizde paramız var. Orta ve uzun vadede bir hisseye yatırım yapacağız ama hangi hisseye yatırım yapacağımızı bilemiyoruz, bulamıyoruz diyelim. Bu analiz Borsa İstanbul'un şu anki mevcut konumundan bağımsız olarak yapılacak. Onu baştan söyleyeyim. Endeks bir düzeltmeye gider vesaire. Bundan bağımsız ilerleyen dönemlerde size bir yol gösterici olarak e, düşünün bu videoyu. Videoya geçmeden önce beğenirseniz bir de abone olursanız bizi daha çok sevindirirsiniz diyelim. Hemen videoya geçelim. Şimdi sektörümüz gıda sektörü. Bunu rastgele seçtim. Onu baştan söyleyeyim. Gıda sektörünün bütün şirketlerini önüme döktüm. Buradan önce bakmam gereken finansal oranlara şöyle bir göz atacağım. Mesela F K'sı e, sektörün ortalaması on altı virgül on ikiymiş. Bunu bir cebime koydum. Sırayla başladık bakmaya. Avod'un on üç virgül beşmiş. Sektörün altında F K'sı. Ee, onu bir kenara daha yazdık. Fade'ninki yedi virgül altıymış. Aşağı doğru geliyorum. on iki virgül dokuzda Kerevitaş Gıda'nınmış F K'sı. Şimdi ben bu üç şirketi e, kafama yazdım. Buradan direkt elediğim şirketler de var tabii. Etiler Gıda olsun, Kasa olsun, atıyorum Kent Gıda olsun. Bunlar benim e, sevdiğim şirketler olmadığı için, şahsi görüşüm olduğu için bunlarla bakmayacağım. E, sadece bu söylediğim üç şirketin analizini yapacağım karşılaştırmalı olarak. Daha sonra bir tanesinde karar kılmaya çalışacağım. Hemen geçelim analize. Kerevitaş'ın bilançosu önüme açtım. Geçen sene aynı dönemde bunu karşılaştırmam lazım. Şirket bir sene içerisinde ne yapmış, ne etmiş bunu görmem lazım ilk etapta. Dönem varlıkları geçen sene aynı döneme göre yüzde yüz yirmi sekiz oranında arttırmış gözüküyor. Bu gayet olumlu. Ama burada direkt dikkati çeken finansal borçları da yüzde yüz yetmiş sekiz oranında artmış. Şimdi bunu bir kenara daha yazdık bu şirketle alakalı. Yani yedi yüz seksen sekiz milyondan iki milyar iki yüze kadar neredeyse finansal borçları artmış. Net borçluluğu da yüzde iki yüz on altı artmış şirketin. Ee, burada da bir sıkıntı var. Bunu da çözeceğiz. Sıkıntı nereden geliyor? Buna bakacağız arkadaşlar. Hemen satışlara bakmamız lazım. Acaba satışları mı düştü de şirket e, atıyorum krediye yöneldi ve elindeki varlıkları sattı. Bunu görmemiz lazım. Satışları da geçen sene aynı döneme göre yüzde yüz doksan iki, neredeyse iki katı kadar satışları arttırmış gözüküyor. Bunda sıkıntı yok. E, net dönem karı da geçen seneye göre altı kat arttırmış. Şimdi şirketteki sorunu yavaş yavaş saptamaya başladık. Satışlar artmış, net dönem karı artmış, dönem varlıkları da artmış ama borçları da artmış. Burada demek ki bir sıkıntı var. O sıkıntı çözülürse bu şirket uçar gider diye bir yorum yaptık kendi kendimize. Hemen sıkıntıyı bulalım. Şimdi şirketin dönem varlıklarının açılımına baktık. E, ticari alacakları muazzam şekilde artmış şirketin. Satışlarına paralel olarak ticari alacaklarında bir artış var. Stokları da artmış gözüküyor ama nakitleri e, yatay seviyede kalmaya devam etmiş. Burada bir nakit problemi gözüküyor şirketin.
Bunları da grafiğe döktüğümüzde zaten daha belirgin olarak belli oluyor. Nakit ve nakit benzerleri mesela en son çeyrekte iki bin yirmi iki üçü de iki yüz doksan milyona kadar nakiti olan firma nakit yakarak kırk milyona kadar bu nakitlerini düşürmüş. Stokları da artmış, e, satışları da artmıştı şirketin. Alacakları da artıyor. Ama e, sorunlardan bir tanesi nakit sorunu. Bunu saptadık. Yani buradan şu yorum yapılabilir. E, sadece grafiksel olarak değil de kağıt üzerinde şirketin net işletme sermayesini hesap eden biri e, der ki şirketin net işletme sermayesi bayağı yeterli. Atıyorum cari oranı, likidite oranı çok güzel şirketin diyebilir. Ama kaldı ki burada e, dönem varlıkları arttıran unsur ticari alacakların aşırı derecede artması arkadaşlar. Herhangi bir nakit artışı olmadığı için kısa vadeli yükümlülüklerini nasıl karşılayacak? Kısa vadeli yükümlülükleri karşılamanın mantığı neydi dönem varlıklarla ikisi arasındaki ilişki? Bir yıl içindeki kısa vadeli borçlarını ödeyebilme kapasitesiydi. E şimdi şirketin ticari alacakları artmış. E bir yıl içinde bu ticari alacakların hepsini toplayacağının garantisi de yok. E bankasında, e, kasasında yeterli miktarda nakit de yok. Firmayı nereye yönlendirecek? Finansal borçlara yönlendirecek. E, krediye yönlendirecek işin açığı. Mesela stokların artışıyla paralel olarak şirketin ticari borçları da aynı oranda artış göstermiş. Net finansal borcu da şuradaki artışı görüyorsunuz. Mesela iki bin yirmi bir yılının dokuzuncu ayda yedi yüz seksen sekiz milyonmuş. Ee, en sonki gelen bilançoda iki milyar iki yüze kadar finansal borcu çıkmış. Şimdi sorunun bir tanesini saptadık burada. Firmada bir tahsilat sıkıntısı var. Bu tahsilat sıkıntısı nereye yansıyor? Kredilere yansıyor. Kredilere yansıyınca otomatikman faiz giderleri, firmanın faiz giderleri artar. Bu da net dönem karından firmanın nakitlerini yer bitirir. Nakit sorunun üstüne biraz daha gidelim. Ondan sonra e, teknik analizine geçeceğim bu firmanın. İşletme faaliyetlerinden nakit akışlarına baktığımızda normalde şu yeşil olan e, grafikteki yer dönem karı arkadaşlar. Şu sarı olan da işletme faaliyetlerinden nakit akışları. Burada e, normalde istenen şu sarının, daha doğrusu size şöyle anlayacağınız şekilde söyleyeyim. Sarının bunun üstünde veya aynı oranda olması beklenebilir. Zaten sıkıntı kendini şurada belli ediyor. E, yatırım faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akışı. Mesela bu iki yüz kırk beş milyon şirketin faiz veya kambiyolardan e, kar ettiğini gösteriyor. Buradan para kazandığını gösteriyor. Bu kadar para kazanmasına rağmen nakit yaratmada sıkıntısı var şirketin. Sıkıntının kaynağına doğru geldiğimizde de finansman faaliyetlerinden nakit akışlarına baktığımızda şirkete toplamda sekiz yüz yetmiş sekiz milyon kadar bir nakit çıkışı olmuş. Bu ne demek istiyor? Hem satışlardan elde ettiği para vesaire bunlar zaten gitmiş, artı çektiği krediler, bu kredilerden de ödediği faizi vesaire bunları düştüğün halde sekiz yüz yetmiş sekiz milyon kadar bir para çıkışı olmuş. Yani Kerevitaş'ta e, sorunun kaynağı Tamamıyla nakit, yani tahsilat sıkıntısı olduğunu söyleyebiliriz. Peki firmanın satışlarında falan sıkıntı var mıydı? Kesinlikle yoktu. Benim burada orta vadeli eğer ben bu firmayı almayı düşünüyorsam bilançoda takip edeceğim şey sadece nakit arkadaşlar. Kerevitaş için konuşuyorum. Nakit tahsilat sıkıntısını çözdüğü anda firma satışlarıyla paralel olarak e, yürür gider. Zaten bu fiyatlar aslında şirketin on beş liralarda on altı liralarda olmasının sebebi de firmadaki nakit sıkıntısı e, diyebiliriz. En azından onu gördük. Zaten normal şartlarda yıllıklandırılmış olarak FAVÖK bir milyar sekiz yüz kırk dokuz milyon, neredeyse iki milyara yakın FAVÖK olan bir firmanın on beş on altı liralarda şu an için e, cari fiyat üzerinden konuşuyorum, olması zaten saçma olurdu. E, bunu tabi herkes görüyordur. Yani araştıran, bilançoyu takip eden herkes bunu görmüştür. Nakit sıkıntısını, tahsilat sıkıntısını. Bunu çözdüğü an bu firma yürür gider. Şimdi hemen teknik analizine bakalım. Sonra firmanın ederini, gerçekte olması gereken ederini nakitten bağımsız olarak e, pazar yaklaşımıyla, çarpan analiziyle bir ederini bulacağız. Firmanın şu anda fiyatı teknik olarak on beş liralarda vesaire buralarda geziyor. Bu tabii şimdi teknik analiz her zaman bilançoyu yansıtır vesaire, böyle bir şey yok arkadaşlar. Teknik önden de gidebilir, teknik arkadan da gelebilir vesaire. Bunları zaten bildiğinizi varsayarak bunları anlatmıyorum. Şimdi bir teknik analizini yapalım. Kabaca şurası bir paralel kanal oluşturmuş diyelim. Şunu kopyalayayım ben. E, ikinci bir kanal bulmam lazım. Bunu da buraya bırakalım. Şimdi hisse ikinci kanalda e, hareketine devam ediyor. Yalnız şu son hareket, şurası sanki bir bayrak e, oluşumu var gibi duruyor. Eğer bayrak oluşumu olursa hissenin fiyatı nereye gider ona bakalım. on bir kırk iki, şurası da on beş kırk iki desen dört lira. Şuradan dört lira vursa on dokuz lira. Yani bayrak hedefi sanki şuralar gibi gösteriyor ama tabii ki bu kesinlik değil. Her zaman kesinlik, e, kesin olarak konuşmamamız lazım teknik analizde. Eğer bayrak formasyonu değilse de ben mesela bu firmanın nakit problemini vesaire bunları çözeceğini düşünüyorum. Ee, öyle düşünürseniz eğer nereden alabilirsiniz teknik olarak? on beş yirmi yedi deselim, e, diyelim fiyatını. Mesela kanalın alt bandı on üç virgül elli. Acaba buraya gelirse ben bu firmayı buradan toplamaya başlar mıyım? Başlayabilirim. Mesela şurası alım bölgesi olabilir. Üst tarafta neresi var? on altı kırk beş. Yani hissenin fiyatı on beş yirmi yedi. Şuradaki riski alır mıyım? Şuradan satış yeme riskini almam. Şuraya düşerse buralardan bu hisseyi toplayabilirim diye düşünürüm. Ama temel analiz destekli olarak. Ne demek istiyorum? Bir sonraki bilançoda, atıyorum Şubat ayında bilançolar gelecek artık, son dönem bilançosu. Orada eğer görürsem firmada bir tahsilat sıkıntısı yok. Alacakları biraz düşmeye başlamış. Bu düşüşte nakitlerine yansımış. E, nakitlerinden de biraz kredi ödemesine göndermiş. Faizleri düşmüş. Mesela bunu gördüğüm anda eğer böyle bir tabloyla karşılaşırsam arkadaşlar, dediğim gibi on üç liralardan şuralardan bu hisseyi almaya başlarım. Yani mantık bu olmalı. Temeli teknikle destekleme mantığı bu şekilde olmalı. Velev ki kötü senaryo yapıyorum buradan. Şimdi biz temel analizi yaptık. Onu bir köşeye koyduk diyelim. Endeks müthiş bir satış yeri diyelim. Ee, olmaz ya, öyle bir senaryo çiziyorum kafamdan şu anda. E, tabii bu da hisselere de yansıdı. Herkes satmaya başladı. Bu kanal da deldi. Yani bu kanalın da aşağısına geldi diyelim. Şöyle işaretleyeyim burayı. Şurayı da aşağı kırdı. Şu kanala girdi hisse. Bu kanalın dibi de on buçuk lira. Şurası on buçuk lira. Yani ben bu hissede bu finansallarla, bu satış rakamlarıyla, bu FAVÖK'le bu hisseyi almamam için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Şurada ben bu hisseyi orta ve uzun vadeli olarak toplamaya başlarım. Az evvel dediğim gibi her zaman teknik analizle temel analiz zaten birbiriyle korele olarak çalışmayacağı için mesela ben bunun örneğini Fade Gıda'da yaşamıştım. Sanırım üç dört ay kadar önce yedi sekiz liralarda hisse gidiyordu. Bir analiz yaptım ben buna. E, bilanço ederini, hisse ederini hesaplamıştım. Şimdi fiyatı söylemeyeyim, burada manipülasyon yapmayayım da. E, ait oldu o anki cari fiyatından çok çok yukarıdaydı. Tam almaya niyetlendim. O gün hisse yüzde sekiz yapmıştı. E, kendi kendime dedim ki biraz e, bu konsolide olsun, biraz aşağı doğru satışlar gelsin, e, karı alan çıksın, ben bunu tekrar alacağım dedim. Ben ne zaman böyle desem hisse yukarı gitmeye başladı. Ertesi gün tavan yaptı vesaire. Şu anda herhalde hisse on dört on beş liralarda, bilmiyorum, belki on üç on dörtte olabilir. Oralarda geziyor. Öyle bir hisseyi kaçırmıştım mesela. Yani burada da o mantık yürümeli arkadaşlar. Eğer temel analizde şirketin satışlarına, karlılığına vesaire bunlara baktıktan sonra, hikayesine baktıktan sonra e, tabi sorun da tespit etmeniz şartıyla, her zaman e, gül bahçesinde olmuyor bu işler. Sorunu bulmanız lazım. Sorunun çözüldüğünü eğer bilançolarda gördüğünüz anda hemen teknik analize yapışmanız lazım. Yani firma istediği kadar iyi olsun, eğer teknik analiz onu fiyatlarına yansıttıysa uzun yıllar zararda bekleyebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Mesela az önce dediğim gibi kanalın tepesi on altı buçuk, hisse on beş buçuk diyelim. Ben bu hisse istediği kadar iyi olsun, şuradaki riski, yani şurada satış yeme riskini alıp da bu hisseyi üzerine yatmam. Ne zaman yaparım bunu? on altı buçuğun üzerine çıktığı anda e, benim için artık ucuz olmuştur bu hisse, buralarda almaya çalışırım. Neden? Çünkü burada da bir kanala girmiş olacak. Ondan sonraki hedefi yirmi bir yirmi iki liralar olacaktır. Ama şu anda kanalın ortasında olduğu için e, yön tayinde ve endeks durumunda dikkate alarak bu riski almamayı e, düşünüyorum kendi çapımda.
Şimdi temel analizin mantığını anlattım size. Sorunu saptadık. Teknik analizde de e, aşağı yukarı nereden alınabilir, nereden alınamaz vesaire. Bunu da anlattık. Şimdi piyasa çarpanıyla, yani pazar yaklaşımı çarpanıyla e, firmanın bir ederini hesaplamaya çalışacağım. Bu pazar yaklaşımı şeyden bağımsız arkadaşlar. Nakitlerden bağımsız, o indirgenmiş nakit akımının konusu olduğu için ondan bağımsız olarak sadece pazar yaklaşımı ile hissenin ederini hesaplayacağız. Yani satışlar odaklı, FAVÖK odaklı e, bir hesaplama yapacağız. Şirketin esas faaliyetlerinden ne kadar kar ediyor, ettiği karın ederi ne kadar olmalı. Yani mantık bu. Bunu hesaplayacağız. Ondan sonra videoyu yavaş yavaş bitireceğiz. Şimdi firmanın yıllıklandırılmış FAVÖK rakamını alalım. bir milyar sekiz yüz elli milyon şuraya bir yazalım arkadaşlar. E, F D FAVÖK çarpanımız kaçtı? altı virgül altı idi. Biz bunu yedi alalım. on iki milyar dokuz yüz elli. Net borçluluğunu buradan çıkarmamız lazım. iki milyar yüz elli milyon da net borçluluğu var firmanın. Bunu da absorbe etmemiz lazım. Ne kaldı? Firmanın öz sermaye değeri on milyarlık bir firma. Bunun ödenmiş sermayesi fazla olduğu için orası biraz sıkıntı. altı yüz altmış iki milyon da ödenmiş sermayesi olsun. on altı virgül otuz bir. E biz bu hisseye ne demiştik fiyatına? Yani son çeyrek gelen bilançoya göre on altı virgül otuz bir, yüzde on da e, hatta yüzde beş koyalım biz ona. yüzde beş de indirgenmiş nakit akımlarından gelse yani on yedi lira kadar bir şirketin ederi çıkıyor son bilançoya göre. Şirketin fiyatı zaten on beş virgül yirmi yedi. E, bu şirket nasıl yirmi lira otuz lira çıkar? Dediğim gibi tahsilat sıkıntısı bu faizlerden dolayı o sıkıntıyı aşarsa ben bu fiyatlarda kalacağını da düşünmüyorum işin açığı Kerevitaş'ın. Çünkü satışlarında, FAVÖK'lerinde vesaire hiçbir sıkıntı yok firmanın. F K'sı da sektör ortalamasına göre aşağıda, yani onlara göre ucuz sayılabilir. Ama on yedi lira son fiyattan, hani son bilançodan gelen e, verilere göre on yedi lira ederi olan bir şirket eğer e, endeks satış yerse on üç lira, on iki lira vesaire şuralara düşerse tabii ki gözüm kapalı alırım. Çünkü firmanın ederini en azından biliyor olurum. Bu analiz zaten bir tek biz değil, herkes yapıyor, herkes görüyor. Sorunları da herkes bildiği için e, bu şekilde bir takip e, yapılabilir. Bu gıda sektörü analizi yine devam edecek. Video çok uzun oldu. Normalde avodda koyacaktım ama fazla da sıkmak istemedim. Bu şekilde sektörel karşılaştırma yapmaya devam edeceğim. Ee, sizin istediğiniz bir hisse varsa da onu da yazarsınız. Atıyorum demir çelik sektöründen bir hisse olur. Onların da analizini yaparız. Bilançoda sıkıntılı yerler varsa onların da analizini yapıp e, sıkıntıyı saptamaya çalışırız. Teknik olarak da bakarız teknik analizine. Bu şekilde orta ve uzun vadede nasıl yatırım yapılabilir? Hangi firmalar alınır, üstüne yatırılır, kulağın üstüne yatırılır tabiri caizse. O şekilde bir çalışma yapılabilir arkadaşlar. Video bu kadardı. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.